Şimdi Avrupa'yı siz demokrat, cumhuriyetçi bilirsiniz. Ama ben size biraz katılıyorum, biraz da katılmıyorum. Şimdi arkadaşlar, Fransa'nın dışında Avrupa ülkelerinin hemen hemen tamamı monarşisttir. Biliyor muydunuz? Ha, benden öğrenin işte. İngiltere, yani kraliçe her şeye karışıyor. Karışmadığı hiçbir şey yok. Türkiye'yi de geçti. Herhalde bizimkiler de <laughs> onlardan örnek alıyor. Artı Belçika, Danimarka, Norveç, Hollanda, Lüksemburg, İspanya, İsveç, Manokonya, Vatikan. Bunların tamamı krallık ve kraliçeliktir. Yani idareleri monarşizmdir. Monarşist bir ülkede cumhuriyeti yaşadıkları kadar yaşıyorlar. Bizim cumhuriyetimiz farklı. Bunu iyi bilin.